Uzunlukları birbirine eşit ve A birimi olan dik üçgenin hipotenüs uzunluğu kök 2 ile çarpılarak bulunur diyor. Bize burada bir bilgi tanımlıyor. Bir kenar uzunluğu A santimetre olan bir kare veriliyor arkadaşlar. Kare burada ne olmuş? 2'ye katlandığı için ne olacaktır? A bölü 2 santimetre olacaktır değil mi? Daha sonra bir daha 2'ye katlanıyor. Aynı şekil burası A bölü 2 olacak. A bölü 2. Burada ne oluyor? A bölü 2'nin de bir daha yarısı değil mi? Burası A bölü 4, burası da A bölü 4'tür. Şimdi baktığımızda bize neyi soruyor bakalım. Karton 2'ye katlanıyor. Tekrar 2'ye katlanıyor diyor. Şekil 3'teki gibi hipotenüs uzunluğu B birim olan 4 eş ikizkenar dik üçgen kesiliyor diyor. Yani şunlar kesiliyor diyor bize. Karton tekrar açıldığında ön yüzün alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade nedir diyor bize. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şöyle tekrardan bakalım. Biz şu kısmı kestiğimizde bu katlandı. Katlanmış hali bakın burada ne olacaktır bu? Şu kısımda değil mi? Şu kısımda bakıyoruz. Evet. Aynısı bu kısımda da olmamış olacak değil mi? Bu kısımda da olmamış olacak. Ve biz tekrar bunu açtığımızda burada da aynı şeyler oluşur değil mi? Yani şu şekilde evet çiziyorum. Aynı şekilde burada da olacak. Baktığımızda evet burada da olacak değil mi? Aynı şekil burada da birbirine eş olarak 4 tane bu şekilde olacaktır diyoruz. Şimdi baktığımızda bize ne diyor? Karton tekrar açıldığında ön yüzün alanını gösteren santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir diyor bize. Şimdi bakalım arkadaşlar burada ne dedik biz? A bölü 4, A bölü 4 dedik her birine. Buralarda nedir? B santimetredir. B santimetre ve bize burada ne verilmişti? A ise A kök 2 birim yapacak diye. Yani şöyle hesaplayabiliriz arkadaşlar bunu. A bölü 4 ile A bölü 4'ü çarpıp 2'ye böldüğümüzde şunu buluyoruz değil mi? Bu alanı buluyoruz. Yani A bölü 4 çarpı A bölü 4 bölü 2'den. Buradan A kare bölü 16'yı bir daha 2'ye bölersek ne olacaktır bu? A kare bölü 32 olacaktır arkadaşlar. Peki bundan kaç tane var şu kısımdan? 1, 2, 3, 4 tane var değil mi? Ama her birinden 4 tane geliyor. Bakın 4, 4, 4, 4 geliyor. Yani 16 tane geliyor değil mi? 16 tane A kare bölü 32'yi çıkarmış oluyoruz. Yani A kare bölü 2'lik alanı çıkarmış oluyoruz. Peki arkadaşlar burada bizim Bildiğimiz bir durum daha söz konusu. Şuradan faydalanacağız. Yani A bölü 4 ile A bölü 4 ile kök 2'yi çarptığımızda bize neyi veriyor? B'yi veriyor. Buradan biz A'yı ve A kareyi söyleyebilir miyiz? A'mız ne yapar? Her tarafı 4 ile çarparsak A çarpı kök 2 4 yapar. Her tarafı da kök 2'ye böldüğümüz 4 ile çarptı 4B yaptı. Her tarafı da kök 2'ye böldüğümüzde 4B bölü kök 2 yaptı. O halde buradan A karemiz nedir? A karemiz 16B kare bölü 2'den 8B kare yapacaktır. Gidip yerine yazdığımızda 8B kare bölü 2 yani 4B karelik alanı biz çıkarmış olacağız. Nereden? Bu görmüş olduğumuz tüm alandan. Onu da çıkardığımızda A kareden 4B kareyi çıkartacağız. Burada da iki kare farkını uygularsak A eksi 2B A artı 2B'nin çarpımı olur. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.